Bim Aktüel Ürünler 21 Haziran 2024 kataloğunda yine birbirinden farklı çok güzel ürünler var. Resmi katalogdan hızlı hızlı bakalım. Şimdiden tüm takipçilerimizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ederiz. Kurban kesebilenlerin de Allah kabul etsin dileklerimizi söyleyelim. Emsan derin saklama karıştırma kabı 24 santim çapında 350 TL. Küsuratları yuvarlayayım. Oldukça fazla sayıda ürün var. Emsan derin saklama karıştırma kabı 20 santim çapında 280 TL. Emsan derin saklama karıştırma kabının bir de en küçük boyutlusu var. 18 santim çapında. Bu da 250 TL. Glass in Love borosilikat kupa 300 ml farklı modellerde 50 TL. Colorina dik kenarlı salata servis kasesi 28 santim çapında 60 TL. Colorina dik kenarlı salata servis kasesinin 24 santim çapında olanı da 50 TL. Love servis tabağı 230 cc 18.50. Organizer raf 150 TL. Colorina sıvı sabunluk 75 lira. Çok amaçlı organizer çeşitleri 27.50 tanesi. Melamin kayık tabak 40 TL. Mehtap bölmeli tava 26 santim çapında 230 TL. Maşa çeşitleri var. Böyle çatal maşa, düz maşa, daha küçük, daha büyük. Ne alırsanız 35 TL. Rakle desenli üçlü meşrubat bardağı 290 cc. Üçlü set fiyatı çeyizlikler arasında 80 TL. Desenli tuzluklar var. Farklı renk seçenekleriyle 15 lira. Hobby Life'ın bulaşıklık farklı renk seçenekleriyle 70 TL. Kaymaz banyo tabureleri farklı renkleriyle 60 TL. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 10 litrelik hacmiyle 50 TL. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set 7000 TL. Waffle kurulama bezi 45'e 65 santim 30 lira. Philips Air Fryer var. XX Large büyük hacimli olanı 6000 TL. Philips buhar kazanlı ütü de yine çeyizlik eşyaları arasında fiyatı 4500 lira. Fakir mikrodalga fırın 2 yıl garantili ve oldukça da farklı böyle pişirme seçenekleri mevcut 2500 lira. Fakir dikey elektrikli süpürge fiyatı 1000 TL. Heyfer'den saç kurutma makinesi var arkadaşlar. 429 lira. Ayrıca difüzör başlığı şu uçları sivri gibi olan da yanında hediyesi. Bu arada destek için lütfen videomuzu beğenin. Hala abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olun. Bildirim zili var. Ona tıklayıp da tümünü açın ki size haber gelsin. Bu arada lütfen destek amaçlı bitince de altına iki satır videonun yorum yazarsanız mutlu olurum. Masa örtüsü 50 TL. Piknik örtüsü var 32.50, 155'e 155 santim.
Saklama kabı dörtlü set fiyatı 22,50. Okyanus çekirdek çıkarıcı. Valla bu böyle vişne, kiraz, zeytin bunların çekirdeğini çıkartıyor zannımca. 22,50. Yaylı masa örtüsü kıskacı 15 TL. Glass in Love cam kupa 100 lira altılı set fiyatı. Cam kesme tablası 100 TL 20'ye 30 santim. Poşet klipsi farklı renk seçenekleriyle 22,50. Pirinç süzgeci farklı renkleriyle 30 TL. Termo izolasyonlu çanta 300 lira. Termo piknik çantası 160 TL. Termo piknik çantasının daha da böyle küçük olanı var. Bu da 140 TL. Termo piknik çantasının daha da küçük boyu 21'e 30 santim. Bunun da fiyatı 120 lira. Melamin kayık tabak var. 20'ye 25 santim 50 TL. Melamin büyük kase 50 TL. Melamin nihale kepçe altlığı 40 TL. Yine devam ettiğimizde arkadaşlar melamin çay tabağı 15 lira. Piknik hasırı 150-210 santim 230 TL. Poşet yapıştırıcı 60 TL. İnci askı seti bu da 60 TL. Faraş ve sabunluk çeşitleri 15 lira. Tek fiyat plastik ürünler 65 TL. Keyif sütlü Türk kahvesi makinesi 1300 lira. Polo Smart akıllı bileklik 220 TL. North Pacific renkli pipetli termoslar var. 1200 ml tanesi 450 TL. Bixel Sunset koltuk 500 lira. Bixel Sky katlanır sandalye 350 TL. Capri kadınlar için ama bunlar böyle bazen soruyorsunuz battal boy hani büyük bedenler diye. 2X large 3X large geliyor 21 Haziran'da BİM mağazalarına 175 lira değerli dostlar. Short erkekler için de 2X large 3X large 160 TL yine büyük bedenli şortlar. Pijama takımı kadınlar için 2X large 3X large 230 lira. Pike kumaştan şort erkekler için 130 TL. Pike kumaştan kapri erkekler için 130 lira. Sesli Home kilim 80'e 150 santim güzel desenler var 160 TL. Molinella çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 230 lira. Molinella tek kişilik alez var 170 TL. Molinella sıvı geçirmez yastık alezi 50 TL. Sandalet erkekler için 170 lira. Argesta kalın tabanlı kadın sandaleti 140 TL. Kadın sandaleti var 110 TL. Argesta yüksek tabanlı çocuk sandaleti 31-34 numara 100 lira. Argesta sandalet 31-34 numara 100 lira. Gezer kadın terliği 40 TL. Ören bayan yazma 63 lira.
Ören Bayan filamlı eşarp 63 TL. Ören Bayan düz dikişsiz bone çift katlı 35 lira. Ören Bayan fırfırlı dikişsiz çift katlı 47 TL. Altın Başak dantel ipi 40 TL. Dediğim gibi 21 Haziran 2024 BİM resmi kataloğu çok dolu, çok farklı kategoride çok çeşitli ürünler var değerli dostlar. 40 lira mesela 100 gramlık dantel ipleri, 20 gramlık olanlar 8,50. İp kulplu baskı pencereli mega hurç 60 TL. İp kulplu baskılı pencereli maxi hurç var. Bu da 50 TL. İp kulplu baskılı mini hurç 50 TL. Mega kutulu hurç 105 lira. Baza kutulu hurç 95 TL. Raf organizer 70 TL. Mega hurç 70 lira. Maxi hurç 52 TL iken mini hurç da 40 TL. 12 bölmeli çekmece içi düzenleyici 33 lira. Akordeon Maxi 33 TL. Akordeon Midi 29 lira. Akordeon Mini 28 TL. Altın renkli metal saksı. Mesela şimdi bu saksılara geldik. Çiçeklerden de böyle bayağı değişik saksılar geliyor. 110 lira. Kara Supera saksı 4.6 litrelik 60 TL. Balkona askılı saksı 3.2 litre 50 TL. Balkon saksı 3 litre 50 TL. 2.3 litrelik olan saksı 40 lira. 1.5 litrelik olan 35 TL. 1 litrelik aranjman saksı 28 lira. 1.2 litrelik olan saksı 25 lirayken 0.6 litrelik küçücük kaktüs saksısı 18 lira. Hobby Life Sakura saksı 4.8 litre büyük 40 TL. 2.4 litrelik olan saksı 25 lira. 1.4 litrelik olan 15 TL. Manolya saksı 9 litre büyük arkadaşlar, bunlar 100 lira. Tabii keşke bunlarda böyle içindeki bitkiler, çiçekler de dahil olsa. Maalesef arkadaşlar dahil değil tabii. Polywork Manolya saksı 4 litre 40 TL. 2 litrelik saksı 30 lira. 0.40 litrelik saksı 15 TL. Balkon saksı 11 litre 40 lira. Kemer saksı 6 litre 25 TL. 3 litrelik saksı 15 lira. 1,5 litrelik saksı 10 TL. 0.70 litrelik saksı 7 TL. Kivi şişe açacağı 85 lira. North Pacific fonksiyonel kamp sandalyesi 1800 lira. Otomatik çadır 2 kişilik 1000 TL North Pacific markasıyla. Bixil katlanır sehpa 350 TL. Kral tabure 100 lira. Aqua tavan boyası Polisan 10 litre 400 lira. Polisan Aqua iç cephe boyası bu da 10 kiloluk 350 TL. Gardenware bahçe ipi jüt ipten 80 TL. Gardenware tohumlama ve köklendirme tepsisi 70 lira. SGS çalı fırçası 60 lirayken ahşap saplı profesyonel çapa ya da çatal sivri çapa 60 TL. Icemax buzluk termos 1400 lira. Musluklu termos 300 TL. Büyük buz aküsü 60 lira. Mangalet mangal kömürü 2 kiloluk 100 TL iken Frogo evcil hayvan mama su seyahat kabı 300 lira. Senna 55 inçlik Google TV 13.000 TL. 50 inçlik Dijitsu LED TV 11.000 lira. Polo Smart'ın parti hoparlörü 500 lirayken Corby Drone Smart Drone 1300 TL. Rookie ışıklı mini scooter 600 TL. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hala yorum yazmadıysanız iki satır bir şey lütfen karalayın. Teşekkür ediyorum her birinize. Rookie ışıklı paten 500 lira. Rookie kaykay 300 lira. Go Kiddy Catchball 70 lirayken Orkam katlanabilir kamp ocağı 220 TL. MGS top atan oyuncak 250 TL. Yükselen zeka yaş kutu, bu da zeka kutusu 230 lira. Söktak kamyonu 200 lira. Piccolo Mondi robota dönüşen hayvanlar 150 TL. Molmo pick-up gemi çekici 130. Şimşek Toys küvette bebek 100 lira. Uzayan sevimli oyuncak 70 lira. Tekli deniz hayvanları 18 TL. Oyuncak iş araçları seti 120 lirayken Çek bırak bu da arkadaşlar oyun blok oyuncak araçları 100 lira. Renkli şekiller oyunu 90 TL. Çıkartmalı boyama kitapları da tanesi 22.50. İzleyenlere, destek olanlara, videoyu beğenenlere çok teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeniden hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlarınız olsun. Hoşça kalın.